Allah.
Alan dışı yalnız orası da.
Yukarıdan doğru gideceğiz ya.
Ha, adam, adam atladı dibimize. Dibimize.
bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz.
Dibimize nereye lan?
Anne.
Anıl önümüzde mi?
Aynen aynen önümüzde önümüzde burada.
Oğlum. Anıl, Anıl evde Anıl. Gelmeniz lazım.
Geliyor.
Tam bir yerde kaldım.
Gözlerim karardı.
O nereden atıyor lan o? Aa yukarıda.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Öldü.
Gaz geliyor.
Your teammate has failed.
Ya böyle bir şey yok ya.
They're returning to base.
Vallahi yok ya.
Kardo aldım oraya ama.
Anıl seni kaldırırız büyük ihtimalle de. Adam yoksa.
Of. Aa, cam kırıldı.
Ananı satayım ya.
Gitti.
Burası kalabalıkmış.
Öztaş gel.
Allah kahretsin.
Ya abi kaç tanesini öldürdüm orada ya.
Çok kalabalık ya.